Evet dostlarım, yepyeni bir Skibidi Tuvalet bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölüm biliyorsunuz ki yani öldüm. Ekranda şu anda görüyorsunuz. Doktor Skibidi, ben geçen bölüm Skibidi Base'ine girmiştim ve orada dostlarım Doktor Skibidi beni yakaladı ve bir anda canımı sıfıra indirdi. Canımı sıfıra indikten sonra öleceğimi sandım ama bakın ekranda görüyorsunuz rüyaperest yani Fonman beni kurtarmaya geldi. Fonman beni kurtarmaya geldikten sonra dışarıya çıkardı ve dostlarım Titan Clockman geldi bakın. Skibidi Multiverse evrenindeki karakterler de demek ki burada var. Titan Clockman geldi, ekranda görüyorsunuz ve dostlarım beni kurtardılar ve beni buraya getirdiler. Ve size bir sır vereceğim dostlarım. Ben artık kameraman değilim. Yani buna sevinsem mi üzülsem mi bilemiyorum ama galiba kameraman olarak öldüğüm için, aslında ölmekten sonra da kurtulduğum için, beni de Clockman'dan kurtardığı için şimdi size göstereceğim. Hazır mısınız? Bakın. Bastım. Şu anda envanterimi açtım bakın. Kolumu görüyorsunuz. Şimdi tipimi size göstereceğim dostlarım. Bakın hatta buralarda birazcık Clockman'lar falan var. Şu an aşırı heyecanlıyım. Geçen bölümü izlemediyseniz mutlaka çıkan kartlardan izleyin. Hatta yorumlara bakın. Sabitlediğim linkten tüm Skibidi bölümlerini izleyebilirsiniz. Yani geçen bölüm rüyaperest, Fonman olmasaydı ve Titan Clockman olmasaydı ben ölmüştüm. Yani ölmüştüm zaten teknik olarak ama son anda kurtuldum. Bakın size tipimi göstereceğim. Dostlarım şu anda bebek bir Clockman'im. Yani direktman aradan bir 1-2 saat falan geçti. Sunucuya girdim. Girdiğim gibi dostlarım kendimi bebek bir Clockman olarak buldum. Bakın canım geçen bölüm ekranda görüyorsunuz. Sıfırlanmıştı. Şu anda hardcore kalplerim geri gelmiş. Ve şu anda bebek bir Clockman'im. Aa bakın rüyaperest orada. Aa gelmiş. Rüyaperest. Beni duyuyor musun? Şşş. Hey. Yine duymuyorum dostlarım. Artık geçen bölüm beni duymuyordu. Bu beni duyması lazım.
Abi BoraLo harika gözüküyorsun.
Konuşuyor.
Bak emin ol bu senin için harikulade bir başlangıç olacak. Resmen hayata geri döndün. Neyse abi şimdi benim gitmem gerekiyor.
Lan dur bekle. Rüyaperest bekle dur. Dur nereye gidiyorsun? Videoyu hemen kısacık bölüyorum. Şu anda videoyu izlerken aşağıdan bir like bırakmayı ve kanalıma mutlaka abone olmayı unutma dostum. Yeni videonun gelmesini istiyorsan bu videoya 30.000 beğeni atmamız lazım ve eğer abone olursan görmüş olduğun gibi şu anda ismin ekranda çıkar. Hadi abone ol. İşim işi varmış dostlarım. Beni seni aramızda görmek çok güzel falan dedi. İşi varmış da kral, yani işin varsa bile. Dur nereye gidiyorsun oğlum, gelsene. Gitti dostlarım, bir dakika. Fonman demek ki Clockman'lerle arkadaş, bakın o beni. Selamun aleyküm. Bakın dostlarım bu normal Clockman'lar, bakın orada da normal Clockman'lar var. Şu anda burası Clockman'lerin mekanı büyük ihtimalle. Bakın dışarıya çıktı bir tane Clockman. Ama bunun şeyi de güzelmiş lan kıyafeti. Abi çok iyi ya. Demek ki dostlarım Fonman ve Clockman arkadaşlar, yani Fonman yani rüyaperest dostlarım bunlar arkadaş diye düşünüyorum. Yani benim belki de Titan Clockman'in gelmesine geçen bölümde Fonman yani rüyaperest vesile oldu, beni kurtardılar. Şu anda karşımda bir tane normal boyutta bir Clockman var. Ben de büyük büyük olmak istiyorum. Bir dakika şu adamı bir yazı yazacağım dostlarım. İsmimin de ne olduğunu merak ediyorum. Daha en son kameramanken benim ismim dostlarım kameramendi. Bakalım şu anda ne ismim? Thank you for saving me. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim yazdım şu anda bu Clock. Aa bakın ismime bakın, Clockman 88. Yani şu anda resmen bir Clockman'e dönüştüm. Ve artık Clockman olarak bu evrende gelişmeye çalışacağım. Belki Clockman olarak dostlarım gelişmem daha kolaydır. Yani geçen bölüm ben gerçekten kameralara aşırı kızgınım. Çünkü beni Skibidi Base'ine gönderdiler ve tek başıma orada öldüm. Ve beni Clockman'ler kurtardı. Belki Clockman olarak daha rahat bir şekilde gelişebilirim ve titan olabilirim. Beni kurtardığı için teşekkürler yazdım. O da welcome to us BoraLo yazdı.
Aramıza hoş geldin BoraLo yazdı. Bak beni tanıyorlar dostlarım. Bu süreçte ünlüyüz. YouTuber olduğumuz için herhalde herkes beni tanıyor. Bakın bana BoraLo yazdı. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hoş buldum, hoş buldum. Çok havalı dostlarım tipi. Mesela bundaki özel güçler nasıl olacak? Clockman oldum mesela, ileride geliştiğim zaman neler olacak? Nasıl gelişeceğim? Sen olabilecek miyim? Bunları aşırı merak ediyorum. Ne yazdı? Have you seen how much the cameras care about you? Kameramanların seni ne kadar önemsediğini gördün mü? Bakın aynı şeyi düşünüyorum ben de işte. Bak dostlarım, Clockman de aynısını söylüyor. Diyor ki bak kameramanların seni ne kadar önemsediğini gördün mü diyor. Kameramanlar beni önemsemedi dostlarım. Beni resmen Skibidi Base'ine tek başıma gönderdiler geçen bölümde. Ve ben orada bütün Skibidi tuvaletlerle tek başıma savaşmak zorunda kaldım ve öldürüldüm. Ölüyordum yani. Son anda kurtuldum rüyaperest olmasaydı, Clockman olmasaydı. Ölüyordum yani. O da bunu soruyor, bak senin ne kadar önemsediklerini gördün mü diyor. Evet çok haklısın. Artık kameramanlardan değilim, artık Clockman'lerdenim. Certainly. Dostlarım bunu yazayım yani, gördüm demeye çalışıyorum. Çok da haklılar dostlarım bu konuda. Kameramanlar beni önemsemediler ve çok büyük bir savaşlarını kaybettiler. Ben kameramanlar için her şeyi yapmaya hazırdım ve beni kaybettiler artık dostlarım. Artık beni kaybettiler. Ben artık şu anda yani isteyerek Clockman olmadım ama bunlar beni Clockman yapmışlar. Ben bayıldıktan sonra biliyorsunuz kameram geçen bölüm çalınmıştı, ekranda görüyorsunuz. Kameram çalındıktan sonra kafamda yoktu zaten. Görüş açım da garipti. Ve direktman beni bunlar kurtardı dostlarım. Abi bir dakika yazdı. Onlar seni önemsemiyor. Onlar senin ölmene izin verdi. Oğlum acaba Clockman'lerle kameramanlar dostlarım düşman mı? Bilmiyorum ki, yorumlara yazın, ben hatırlamıyorum. Bakın şey yazıyor. Kameramanlar için söylüyor bunu. Onlar seni önemsemediler, onlar senin ölmene izin verdiler diyor. Yani kameramanlara dostlarım düşman gibiler. Biz seni önemsedik. Bizim için savaşmaya hazır mısın yazdı. Hazırım vallahi. Çok doğru söylüyorsun. Kameramanlar beni önemsemediler. Beni tek önemseyen bu evrende dostlarım Clockman, Rüyaperest ve bu iki tarafta sadece. Başka kimse beni önemsemedi. Bizim için savaşmaya hazır mısın yazdı. Hazırım. Bize ama şunu bir sormak istiyorum. I am ready. Are we enemies with cameras? Şey yazdım dostlarım. Ben hazırım ama şey sordum direktman. Kameramanlarla düşman mıyız yazdım. Çünkü mantıken düşman gibi konuşuyor dostlarım. Şey falan diyor işte. Onlar seni önemsemedi falan diyor. Kafasını böyle böyle sallıyor. Düşman değiliz demek ki. Ama düşman değilsek niye dostlarım kameramanlarla alakalı öyle konuşuyor ki? Onlar seni önemsemediler diyor. Artık bizim için savaşacaksın diyor. Yani Clockman'ler sanki kameramanlarla düşmanmış gibi konuşmuyorum. Ben mi yanlış düşünüyorum? Yorumlara fikirlerinizi yazın. Bunu sorduğumda ise kafasını böyle yaptı. Aa yazdı. Hayır, onlarla aynı taraftayız ama birliğimizi geliştirmemiz lazım yazdı. Ha, kameramanlarla Clockman'ler aynı taraftaymış ama birliklerini geliştirmeleri gerekiyormuş Clockman'lerin. Mantıken dostlarım böyle kameramanları topluyorlardır, böyle hasar alan kameramanları falan topluyorlardır böyle. Mesela ben ölüyordum, beni kurtardılar, direktmen Clockman yapmışlar. Böylelerini toplayıp ekiplerini geliştiriyorlar. Eğer ilk görevi başarılı yaparsan sana harika bir silah vereceğim. Tam görevimiz ne peki? What is my mission? Tam benim görevim ne? Ben görev yapmaya hazırım. Çok alışkınım dostlarım. Şu anda Clockman olarak gelişmek için can atıyorum. Gelişmek istiyorum. Titan olmak istiyorum. O geçen bölüm gördüğümüz, şu an ekranda görüyorsunuz. O Titan Clockman gibi olmak istiyorum. Görevimi sordum şu anda. Beni de Titan yapabilirsiniz. Bak ben çok iyi Titan olurum. Ciddi söylüyorum. Görevimi sordum şu an, bakalım. Eğer ben görevimi başarılı yaparsam dostlarım bana çok harika bir silah verecekmiş. Peki görevim ne? Aa yazdı. A battle took place 2 hours ago. 2 saat önce bir savaş olmuş. Ve ciddi yaralanan kameramanlar varmış. Bak ben diyorum dostlarım, bak ciddi yaralanan kameramanlar var. Büyük ihtimalle bunları kurtar diyecek bana, değil mi? Ben anladım dostlarım, Clockman'lerin mantığı şu. Böyle hasar alan, yaralanan kameramanları topluyorlar ya da işte atıyorum speakerları. Bunları dostlarım Clockman'e çeviriyorlar. Ve ekiplerini bu şekilde geliştiriyorlar anladığım kadarıyla. Şimdi bak kesin öyle bir görev verecek bana. 2 saat önce bir savaş olmuş ve ciddi yaralanan kameramanlar varmış. Onları buraya getireceksin. Onlar bize katılacak. Bak dedim, vallahi dedim, Var ya bak, geleceği görebiliyorum. Onları buraya getireceksin, onlar bize katılacak yazdı. Anladım dostlarım. Vallahi anladım, bir dakika bakın masada böyle garip garip dostlarım, burada aletler var, saatler var. Garip garip şeyler var. Çok garip yani. Böyle aşırı garip garip bakın silahlar var dostlarım. Bıçak var, garip garip saatler var. Bakın böyle değişik guguklu saatler falan var. Abi hadi görevi yapalım. Ama ben bebeğim dostlarım. Bir de silahım yok. Bana silah falan vermeleri gerekmiyor mu? Abi bir dakika, oradaki bir saat adamın yanına gitti. Çok komik lan bunların tipleri. Ha ne olacak şimdi? Bir dakika, ben ne yapacağım? Bunu mu takip edeyim? Hadi abi bana silah falan verin. Abi bir dakika, bana bir yeri işaret ediyor. Bir dakika, orada kapı var. Oraya mı gireceğiz? Abi bir dakika, açtı orayı. Aa burada silahlar var. Dostlarım bakın burada silahlar var. İstediğimi alabilir miyim? Ha, herhalde alıyorum dostlarım, bir dakika dur alayım şunu. Aldım. Çelik dostlarım, çelik şey aldım bakın. Direktman çelik balta aldım. Oy! Ama bakın şu anda bebek dostlarım, baby bir clock benim. Hızlı bir şekilde gelişmem lazım. Ben hani kameramanken gelişmiştim. Güzel silahları falan vardı ve şu anda bakın tüm silahlarım gitmiş. Hatta bir dakika, o silahlarımın nereye gittiğini merak ediyorum. Bir soracağım onu. Hangisi oğlum benimle konuşan? Ha şu, bir dakika. Benim dostlarım biliyorsunuz ki ekranda şu an görüyorsunuz, kameramanken sırtımda bir silah vardı ve envanterimde de kılıç vardı, kırmızı kılıç. Hatta onu yeni almıştık. O silahlarım şu an nereye gitti mesela? Ben direkt o silahları kullanmaya devam etsem. O silahları envanterim temizlemişler. O silahları benden almışlar. Where is my gun and sword? Kılıcım ve silahım nerede diye bir sorayım bakayım bu Clockman'e. Çünkü o silahlar çok OP'di ve gerçekten onları kullanmak isterdim yani. O silahları benden almışlar. Bakın şu an sadece bir tane balta alabildim, böyle düz bir balta alabildim ve bebeğim daha yani. Hani bebeğim, ciddi gelişmem lazım. Şu an sordum bakın, dedim ki benim silahım ve kılıcım nerede yazdım. Bana bunları verin hocam, benim onlar her şeyimdi, ben onları iyi kullanıyordum. Yani eğer onları bana verirseniz çok rahat, çok daha rahat bir şekilde. Abi kılıcım burada işte dostlarım. Vallahi kılıcım burada ama ben bu kılıcı nasıl kullanacağım ki? Kocaman. Ben küçük baby'yim şu an. Bebek kamera. Kılıç benim kadar. Vallahi kılıcın boyu benden uzun dostlarım. Herhalde o yüzden vermeyecekler mi acaba bana kılıcı? Mantıklı. Yani şu an ben bebek bir clockman olduğum için önce gelişmem gerekebilir. Ondan sonra belki bana eşya vereceklerdir. Bir dakika, ne yazdı? This sword will be used by an advanced clockman. Bak aynen dostlarım şey diyor. Diyor ki bu kılıç gelişmiş bir saat adam tarafından, clockman tarafından kullanılacak diyor. Yani ben daha bebek olduğum için bu eski silahlarımı kullanamıyorum şu anda. Üzgünüm, gelişmen gerekiyor diyor bakın. Tam da mantıklı olan dediğim şey. Peki sıkıntı yok hocam, problem değil. Lan dur. Ne oldu lan? Ha gidiyoruz mu? Herhalde göreve gidiyoruz dostlarım. Vallahi bak like'ları bombalayın. Like tuşunu kırmanızı istiyorum sizden. Abone olmayı unutmayın bakın. Skibidi Tuvalet serisinin devamının gelmesini istiyorsanız yapıştırın şu anda. Herhalde şu an göreve gidiyoruz dostlarım. Görevimiz belli şu anda. Görevimiz herhalde bir savaş olmuş ve sakatlanan kameramanlar varmış. Onları dostlarım direktman toplayıp buraya getireceğiz. Ve onları bize katacağız. Bir dakika, eline sopa gibi bir şey aldı bu. Eline demir bir çubuk gibi bir şey aldı. Herhalde dostlarım savaşa gideceğiz şu an. Bakın görevimiz belli. Sakatlanan, yaralanan kameramanları direktman buraya getireceğiz ve ondan sonra dostlarım çatırt diye onları clockman yapacağız. Bir dakika. Ne yazdı? Burada tuvaletler var. Dikkatli ol. Nerede tuvaletler var? Abi bir dakika, sesleri geliyor. Nereden geliyor? Orada. Onlar ne öyle?
Onları satayım dostlarım, kolları olan... Lan bunlar ne böyle? Aa çok vuruyor. Çok vuruyor dostlarım, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, dur. Öldürüyorum, öldürüyorum, öldürüyorum. Öldürüyorum, içeri kaç lan, öleceğim, dur. Oğlum ben bebeğim daha, bana bu kadar tuvaletlerle ben savaşamam. Oh! Geliyor. Aa silahın var, silahını kullan. Silahın varsa silahını kullan. Silahın varsa silahını kullan. Oğlum bunlar dostlarım kol olan skibidi mi olur? Ölüyorum. Ölüyorum, dur böyle vuracağım. Böyle dostlarım direkt ben böyle vuracağım ben. Oğlum ben nasıl şey yapayım, bebeğim daha ben. Bebekken dostlarım ben bunlarla nasıl savaşacağım? Beni acil geliştirmeleri gerekiyor. Keşke ben bebek olmayarak başlasaydım. Bakın eline değişik bir pompalı aldı. Kral bana silahın var mı be? Bana da versene be. Vur şuna, vur. Vur. Yapıştır. Öldü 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 öldü. Tamam öldürdüm. Öldürdüm. Nasıldım ama çok iyi değil miydi? Bebek olmama rağmen iş gördüm bence. Nereye gidiyoruz? Herhalde savaş noktasına gideceğiz dostlarım. O savaşta yaralanan kameramanları alacağız da oğlum burada bir sürü saat var lan. Adamlar saat deposu yapmış oğlum, bu ne? Çok iyi. Yok artık. Adamlar resmen saat deposu yapmıyor. Her yerde saat var dostlarım. Yukarıda elmas blokları var. Ha, orada şalter var. Ne oluyor şalteri çekince? Ah kapı açtı. Bakın buraya gizli kapı gibi bir şey geçit yapmışlar dostlarım. Çok iyi be. Vallahi efsane. Buradan nereye gidiyoruz hocam? Ananı da bu ne? Oo! Dostlarım çok hızlı skibidi tuvaletler geliyor. Ananı satayım, dur öldür. Ağ sıkıştı, dur öldür. Öldür öldür öldür. Yardım ediyorum, yardım ediyorum, yardım ediyorum, yardım. Bekle dur, yardım ediyorum. Pompalını aynen sık. Yapıştır yapıştır. O pompalıdan bana da versenize keşke ya. Dostlarım ben ne zaman gelişeceğim? Upgrade eşyası düştü. Öldür vur. Vur yapıştır vur. Geliyorlar bak şu dostlarım, bu kollu skibidileri şu an ilk kez görüyoruz. Oğlum silahını kullansana sen, niye dostlarım? Silah var, şeyi sopa kullanıyor. Herhalde silahın çok mermisi yok. Yapıştır vur. Ben bu kollu skibidi tuvaletleri ilk kez görüyorum ve garip sesler de çıkartıyorlar. Bana vuramıyorlar ki ya, bana dostlarım bana targetlanmıyorlar bile. Gebert gebert yapıştır vur. Vur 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 vur. Vur, bu da öldü, bu da öldü. Onların bir de bu var burada. Gel. Allah dur öleceğim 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 ben baby'im baby'im, bana yardım edin, ben baby'im. Geliyor geliyor geliyor. Şş. Vallahi geliyor, çok kötü vuruyor. Bana gelmiyorlar değil mi? Yardım edin. Bu ölmüyor dostlarım, bu daha güçlü benden ya, ben şu an şeyim. Bebek olduğum için ben daha az hasar verebiliyorum galiba. Oğlum ayaklı skibidi geldi. Vur vur vur. Vur. Öldüm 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 ben. Öldüm. Pompalarını çıkar. Pompalarını çıkar oğlum. Pompalarını kullan. Pompalarını kullan. Öleceğiz daha yeni doğdum. Hayata yeni geldim ben daha Clockman olarak. Ölmek istemiyorum. Vur. Vurdum. Ölmüyorlardı ki. Tamam sakinim. Dolsun canım, bekleyin. Bum. Çıkar pompalarını. Ay şu pompalarını bir kullan ya. Şu pompalarını bir kullan ya. Aynen öyle bak, pompalarını kullan. Görevimizi yapmamız gerekiyor dostlarım. Unutmayın bakın. Clockman ne dedi? Görevini başarılı yaparsan dedi sana harika bir silah vereceğim. Lan içeriye girdi bu. <gasps> Lan içeri nasıl girdi bu? Öleceğim. Vur vur şuna vur. İçeriye girdi bu. Öldür şunu, öldür öldür öldür. Nasıl içeriye girdi lan öyle, o içinden geçti dostlarım kapının. Geldi vur. Yapıştır.
Aynen öyle bak, devam devam, vurmaya devam. Bunun canı çok fazla dostlarım, ölmüyor. Herhalde bu ayaklı tuvalet ya. Öldü. O upgrade eşyası benim, upgrade eşyasını alamazsın öyle. Clockman. Bu yardımcı Clockman falan dostlarım büyük ihtimalle. Tamam, şimdi nereden gidiyoruz? Bir savaş alanı olduğunu söylediler ve bu savaş alanında dostlarım yaralanan kameramanlar varmış. Ama onlar nerede şu an bilmiyoruz. Hocam neredeler? Acil söylemen lazım. Neredeler? Tam olarak göstermen lazım. Buradalar mı? Yo. Göstermen lazım. Bak burada da bir şalter var dostlarım. Burası burada şehrin farklı bir alanı. Ah, kırdı orayı. Ama bu sesler ne? Aa dostlarım savaş var. Titan Clockman orada. Titan Clockman, bakın ben bunun gibi olmak istiyorum. Bir dakika, Rocket Skibidi var orada. Rocket Skibidi ile savaşıyorlar galiba. Seslere bakın lan, çok garip sesler çıkıyor. Bir dakika izleyeceğim dostlarım. Titan Clockman geldi. İki gözümün çiçeği Titan Clockman geldi. Hadi öldürürsün be. Öldürürsün, yaparsın. Yaparsın. Yaparsın Titan Clockman, vur. Vurdu. Vuruyor. Vuruyor dostlarım, vuruyor. Vuruyor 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 vuruyor. Kaçıyor Rocket Skibidi kaçıyor. Bizi görmesin. Bizi görmesin. Rocket Skibidi kaçıyor. Bizi görmesin. Bizi görmesin. Geliyor, buraya geliyor. Lan! Zaman dondu dostlarım, zaman dondurdu. Bakın sarı flash patladı, zaman dondu. O sarı flash patlayınca zaman donuyor. Onu söyleyeyim. Şu an zaman dondurdu. Çek sifonunu. Çek sifonunu Titan Clockman. Yapıştır, çek sifonunu. Zamanı başlattı. Zamanı başlattı. Çekti, sifonunu çekti. Yes! Ben bu Clockman'e dostlarım vallahi aşığım. Bu adam manyak bir Titan bakın. Titan Clockman gerçek bir kahraman. Adam ya, bakın direkt sifonunu çekti Rocket Skibidi'nin. Sen adamsan Titan Clockman. Titan Clockman dostlarım gerçekten çok kral ya. Tam bir kral ya Titan Clockman. Bir dakika, bize nereye gösteriyor? Eliyle bir yere gösteriyor. Dostlarım bakın eliyle Titan Clockman bize eliyle bir yere gösteriyor. İnşallah büyüyünce senin gibi olurum Titan Clockman abi. Nereye gidiyoruz? Aa dostlarım Skibidi tuvaletler var orada, bakın onları gösteriyor Titan Clockman. Diyor ki ben büyüğünü hallettim, küçüklerini siz halledin diyor. Eyvallah kral, hemen hallediyoruz, sen hiç canını sıkma, bu iş bizde. Hadi bakalım. Dostlarım burada biraz daha Skibidi tuvalet var. Aa geliyorlar. Yapıştır. Lan bana mı sallayacaksın lan? Dostlarım ben bebek olmama rağmen bunları paramparça ediyorum. Bakın direktman gebertiyorum. Yapıştırıyorum, öldürüyorum. Titan Clockman bize bakın burada yardım etmiyor ki, yardım etmesine gerek yok. Hani istese şu an Titan Clockman. Ha, ayağıyla bunları ezer dostlarım ve direkt hepsini öldürür ama şu anda oğlum bu nasıl ölmüyor lan? Sen silahını çıkar, aynen silahını çıkar, mantıklı. Gel. Allah çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Öyle vurmak yok. Öyle vurmak yok. Fon fon, öyle vurmak yok, dur. Dur, öyle vurmak yok, bekle, buraya gel. Titan Clockman harika bir detay dostlarım. Bak daha demin bir tane Rocket Skibidi vardı, onu nasıl sifonu direkt şak diye çekti. Yani Titan Clockman zamanı durdurabiliyor, bu en iyi özelliği bakın. Yani geçen bölümde bunu görmüştük. Titan Clockman direkt böyle silahını ateşliyor gibi bir şey oluyor. Sarı flashlar çıkıyor ve direkt zamanı durdurabiliyor. Ve zamanı durdurabilmesi en büyük özelliği. Belki de dostlarım ben de şu an biraz geliştikten sonra, Clockman olarak geliştikten sonra ben de zaman durdurabileceğim. Ve zamanı durdurmak dostlarım gerçekten aşırı OP bir olay. Bunlar neden ölmüyor? Öldü, tamam. Ben bunu indirdim hocam. Sen diğerlerini hallettin mi kral? Neredesin? Öldüm lan bu acaba. Dostlarım ta orada savaşıyor. Oha. Clockman gitmiş bu arada. Şş, gençler şş. Bak kim geldi bak. Bakın kim geldi, gelin atlayın. Atlayamıyorlar dostlarım aşağıya. Atlayın lan. Ben ne yapacağım buldum, bekleyin. Ağacın üstüne çıkacağım dostlarım. Buradan onları harcayacağım şimdi, izleyin bakın. Buradan direkt ben bunları harcayacağım.
3, 2, 4 Boralo, Titan, Clockman olmak istiyor. Like bırakıp abone olmayı unutmayın. 3, 2, 1. Oo, çok tuttu lan, oldu oha. Dostlarım oldu. Ulan tam 3, 2, 1 dedim öldü, çok iyiydi, çok havalıydı, çok havalıydı. Başka var mı burada? Yok. Kral gelmiş, kral gelmiş. Sen nasıl bir kralsın? Pompalarını çıkar be kral. Ne uğraşıyorsun? Çıkar pompalarını, yapıştıralım ya. Çıkar pompalarını, çıkar adamım benim. Dostlarım ben Clockman olmaktan çok mutluyum. İyi ki Clockman'im şu anda. Öldürdük mü hepsini? Hepsini öldürdük. Buradan yukarıya çıkabilir miyiz? Bakın dostlarım burada. Aa bakın ölü kameramanlar burada, bulduk, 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 tamam bulduk, bulduk. Dostlarım ölü kameramanlar burada. İşte bakın görevimiz dostlarım tam olarak bunları kurtarmak da ben nasıl kurtaracağım bebek halini onu anlamadım. Bakın dostlarım tüm ölü kameramanlar şu anda burada, görmüş olduğunuz gibi. Hepsi burada. Hepsi burada. Hepsi ama hepsi burada. Vallahi hepsi burada. Hocam nasıl kurtarıyor? Eline bir şey aldı lan o. Ne aldı eline öyle? Eline değişik bir item aldı dostlarım. Bakın. Ama bak elindeki iteme bak. Büyüdüm. Dostlarım boyumu büyüttü. Seviye atladı. Bir dakika, boyumu büyüttü. Boyumu büyüttü. Adamsın lan. Seviye atladık artık, bebek Clockman değilim. Bir dakika ne yazdı? We have to get the cameraman out of here. Kameramanları buradan taşımamız lazım yazdı. Tamam taşıyalım kral. Dostlarım artık bebek değilim, yaşasın. Ah kucağıma al, dur ben alabiliyor muyum kucağıma? Aldım. Dostlarım kucağıma aldım, tamam bunları taşıyacağız bakın. Demek ki bebek olarak geçireceğim vakitler Clockman olarak çok azmış dostlarım. Şu anda bakın direkt buradaki görevimiz kameramanları taşımak. Yani kameramanları buradan taşıyacağız ve amacım ya tahminlerime göre dostlarım Clockman'lar şunu yapıyorlar. Yani direkt ben böyle yaralanan, hasar gören kameramanları topluyorlar ve onları Clockman yapıyorlar. Bana yaptıkları gibi. Ve bu şekilde dostlarım kendi birliklerini güçlendiriyorlar. Yaptıkları tek şey bu yani, bu şekilde. Bu ne kadar etik bilmiyorum ama çok da etik bir şey değil ama dostlarım yani. Bak şu an ben boyum da büyüdü. Bayağı mutluyum. Bir dakika, bir yerden skibidi sesi geliyor. Nereden geliyor lan? Bu taraftan geliyor. Dostlarım skibidi sesi geliyor bir yerden, bekleyin. Aa, skibidiler geliyor dostlarım, skibidi helikopterler geliyor. Vallahi skibidi helikopterler geliyor. Kaç oğlum kaç, gözükme, dur kaç. Kaç, elimize kucağımızda kameramanlar var, kaç gözükme. 3 tane helikopter skibidi geliyor. Aa buraya bakıyorlar, dur dur, saklan, benim şapkam çok belli oluyor dostlarım. Dur şapkam aşırı belli oluyor. Şu an bunlarla savaşacak gücümüz yok çünkü dostlarım bunlar roket atabiliyor. Artı uçuyorlar, bizim silahımız bile yok adam akıllı. E bunlar gitti, hala buradan skibidi sesi geliyor. Evet bakın bu taraftan geliyor. Herhalde şu an bir sürü geçiyor dostlarım. Bakın farkındaysanız hala G-Man! G-Man geliyor, saklan! G-Man geliyor. Bakın bu gerçek G-Man. Geçen bölümlerde biz klon G-Man'leri görmüştük dostlarım. Bunlar gerçek, bu gerçek G-Man. Bak yanınızda helikopter bir tane daha uçuyor. Aa G-Man geçiyor dostlarım. Demek ki bakın hareketlilik şu anda var burada. Burada bir savaş var şu an. Bakın G-Man geçiyor. Bir dakika, bu ses ne? Güm güm sesler geliyor. Ayak sesleri gibi. Lan! Titan kameraman! Lan bir dakika, Titan kameraman niye ışığı sarı? Bir dakika. Titan kameraman. Bir dakika, Titan kameraman ışığı niye sarı olabilir? Dostlarım büyük ihtimalle enfekte olmuş. Skibidi tuvaletler tarafına geçmiş çünkü. Evet. Öyle olmuyor muydu gerçek Skibidi tuvalet şeyinde? Aa bakın duvardan geçiyor.
Oğlum bizi inşallah görmez lan. Bak gidiyor. Oğlum Titan kameramanı enfekte etmişler dostlarım Skibidi tuvaletler. Vallahi enfekte etmişler. Gerçek Skibidi serisi de öyleydi galiba. Direktman yani sarı olduğu zaman ışığı düşman oluyordu. Yani şu anda dostlarım Titan kameraman büyük ihtimalle Skibidi tuvaletlerin tarafında. Bir dakika soracağım Clockman'e. Wasn't he the Titan cameraman? O Titan kameraman değil miydi? Why doesn't he attack the G-Man? G-Man'e niye saldırmadı? Ben biliyorum da dostlarım, sormak istiyorum. Bakın şu anda gördüğünüz Titan kameraman şu anda enfekte olmuş. Yani kameramenlerin, kameraların en güçlü silahlarından bir tanesi. En güçlü askerlerinden bir tanesi olan Titan kameraman enfekte olmuş ve Skibidi tuvaletler tarafına geçmiş. Skibidi Multiverse ve 4 evrende, yani şu anki bulunduğumuz evrende. Allah'tan bizim Titan Clockman'imiz var. Umarım dostlarım Titan Clockman sıkıntı olmaz. Bizim Titan Clockman'imiz var ve Titan Clockman'ı umarım enfekte etmezler. Çok kötü durumda, bir dakika. Bunu sordum şu anda direktman şey yazdı bakın Clockman. Titan kameraman kötü bir yolda. Onu düzeltmeli, onlar düzeltmeliler onu yazdı. Yani bakın Titan kameraman kötü bir yolda diyor. Yani Titan kameraman şu anda enfekte olmuş. Şu anda bu bizim problemimiz değil. Bizim ekibimizi büyütmemiz lazım. Takımımızı büyütmemiz lazım yazdı. Aynen öyle dostlarım, biz Clockman'iz şu anda. Clockman olarak biz kendi ekibimizi büyütmemiz lazım. Aslında şu an yaptığımız şey etik değil bakın. Hasar gören kameramanları direkt çalıyoruz ve bu kameramanları direkt kendi mekanımıza götürüp onları Clockman'e çeviriyoruz ve bu ne kadar etik tartışılır. Yorumlara yazın ama yani şu an ben bir Clockman olduğum için emirlere uymak zorundayım ve direkt o yüzden böyle kucağımda taşıyorum bu kameramanları ve direkt ben bunları Clockman'e çevireceğiz. Amacımız bu. Yani ne kadar etik bilmiyorum ama yapacağımız şey bu dostlarım. Ama şu an ben çok havalıyım. Boyum da büyüdü artık. Bebek de değilim. Efsane gözüküyorum dostlarım. Aşırı efsane gözüküyorum. Selamun aleyküm gençler. Aa bakın burada iki tane daha Clockman var. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyoruz şimdi bu kameramanları? Bunlar bize mi? Bunlara mı teslim edeceğiz? Ne yapıyoruz tam olarak? Aa yere bıraktım. Bir dakika, ben nasıl bırakacağım? Şöyle mi? Aa bıraktım. Tamam bıraktım. Bıraktım bıraktım. Bakın burada. Aa bakın dostlarım, şapkasını çıkardım, selam veriyor. Eyvallah kralsın. Selam ver dostlarım, gördünüz mü? Nasıl yaptın lan onu, çok iyiydi. Şapkasını böyle çıkartıp selam verdi. Aşırı iyiydi. Çok iyi. Şimdi ne yapacağız? He, oradaki kameramanları dostlarım taşımaya devam edeceğiz herhalde. Aa, bu yaptığımız zaman ne kadar etik dostlarım yani mantıken baktığınız zaman şu anda kameramanlardan asker çalıyoruz ve onları Clockman'e çeviriyoruz. Ben eski bir kameramanım yani bu ne kadar etik bilmiyorum, yorumları yazın. Şu anda resmen bunu yapıyoruz ve tekrardan galiba tünele gideceğiz. Çünkü görevimiz şu anda bu. Ve eğer bakın görevimizi tamamlarsak düzgün bir şekilde baştan sona görevi yaparsak da oradaki Clockman bana şey demişti. Demişti ki görevi başarırsan sana güzel bir silah vereceğim demişti. Bak şu anda sadece baltam var. Ama efsane bir silahım olabilir. Kral biraz hızlı mı yürüsen ne diyorsun be? Böyle artist artist yürüyeceğine biraz hızlı yürüsen ne diyorsun? Daha mantıklı değil mi? Direkt gidelim bak. Heh. Gel hızlı hızlı yürü. İşimizi halledelim dostlarım. Ben de direkt bana silahıma kavuşayım. Bakayım bana nasıl silah verecekler. Yani böyle manyak bir silah olması lazım. O kadar güzel silah falan dedik. Kötü bir silah verirse vallahi konuşmam. Hocam yürü hadi, buraya mı gidiyoruz? Kesin buraya gidiyoruz. Ben anladım dostlarım görevi. Yapacağımız şey şu olacak. Buradaki tüm kameramanları oraya taşıyacağız. Ben anladım bak. Buradaki tüm bu kameramanların hepsini alacağız buradan. Hepsini dostlarım taşıyacağız böyle direktman. Aynen bunları buradan bulaş kameramı nasıl? Onu iki kişi falan taşımak lazım. Bunlar kim? Lan! TV Woman ve Kamera Woman. Ben size söylemiştim dostlarım. Bakın büyük ihtimalle bunu sıkıntı edecekler bunlar. Çünkü mantıken dostlarım düşünürseniz biz bunların askerlerini çalıyoruz. Yani direktman askerlerini çalıyoruz ve şey yapıyoruz. Kamera Woman yazdı. Saat adamlar. Burada ne yapıyorsunuz?
Acaba abi düşman olacak mıyız lan? Bir de kameramanlara düşman falan olmayalım oğlum. Ama dostlarım ben kameramanları, özellikle kamera woman'a aşırı sinirliyim. Acaba benim Boralo olduğumu biliyorlar mı bir de? O da var dostlarım, benim Boralo olduğumu biliyorlar mı mantıken? Onu da merak ediyorum. Bak direkt ben şey yazdı. Clock adamlar burada ne yapıyorsunuz yazdı, bakın yanındaki Clockman de şey yazdı. Burası bizim bölgemiz, size yardım ediyoruz yazdı. Lan yalan söyleme, yardım etmez oğlum, adamları çalıyoruz direkt. Sıkıntı olacak dostlarım, savaş çıkacak. Arkada da TV Woman var bu arada, o sıkıntı. Hadi kamera woman'ı bir şekilde neyse yeneriz. Silah falan vesaire, onlar şeyi biliyorum da TV Woman bir tık sıkıntı dostlarım. Ben demiştim ama bak ben söylememiş miydim? Vallahi bak her şeyi biliyorum. Geleceği görebiliyorum. Ben size bunu söylüyorum. Ben demiştim bu sıkıntı olur diye. Bir dakika ne yazdı? Bana askerlerimi kaçırarak mı yardım ediyorsun yazdı. Doğru söylüyor dostlarım, bakın askerlerimi kaçırıyorsun diyor şu anda bize. Clockman diyor ki askerlerimi kaçırarak mı bana yardım ediyorsun diyor. Bu diyor ki benim burada ne yapıyorsunuz diyor. Kamera Woman da diyor ki size yardım ediyoruz, burası bizim bölgemiz diyor. Bu da diyor ki askerlerimi kaçırarak mı yardım ediyorsunuz diyor. Hayır, onları tedavi etmek istiyoruz. Tuvaletler güçleniyor yazdı. Oğlum tedavi etmek istemiyoruz. Yalan söyleme bak. Yalan kötü bir şeydir. Tedavi etmek istemiyoruz. Direkt onları Clockman yapmaya çalışıyoruz. Amacımız bu yani. Ulan kamera woman. Dostlarım kamera woman beni tek başıma Skibidi base'ine göndertti, beni öldürttü. Bunu biliyorsunuz hepiniz. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Beni tek başıma gönderdi o Skibidi base'ine, öldüm. O yüzden kamera woman'a aşırı sinirliyim ve büyük ihtimalle benim şu an Boralo olduğumu bilmiyor. Etraftaki askerleri inceledi. Niye kafa sallıyor? Kime kafa sallıyor? TV Woman hareket yaptı dostlarım. Bir şey olacak. Bunlar bize saldıracak, ben sana söyleyeyim. Ben size söyleyeyim dostlarım. Bunlar bize saldıracak. Bir dakika, duman çıkıyor. TV Woman niye gitti? Ne oluyor oğlum, ne yapacaklar? Hiçbir şey anlamadım. Sen ayık ol, saldıracaklar bize. Galiba. Evet! Bip bip dostlarım, bip bip yapıyoruz. Vur vur, sık sık bip bip saldıracak, vur. Lan vursana, saldıracak. Lan benim silahım yok, saldıracak dostlarım. Atak, atağına geç, atak. Öleceğim, kaç. Allah dur. Kaç kaç. Öldürdü. Dostlarım öldürdü. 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 Clockman öldürdü. Clockman öldürdü. Clockman öldürdü. Öldü dostlarım, öldürdü. Clockman öldürdü. Bakın vallahi öldürdü. Hayır. Ben demiştim dostlarım, bu kamera woman şeytan. Ne yapacağız? Titan Clockman'ı çağırın. Titan Clockman'ı nasıl çağıracağız? Titan Clockman gelsin. Titan Clockman gelebilir. Öldürdü bakın, gördünüz mü? Kırmızı dostlarım öldürdü. Yanındaki Clockman'ı öldürdü. Arkadaşımı öldürdü. Bu kamera woman var ya dostlarım, var ya bak canları susamış. Elimde silah olsa seni paramparça ederdim lan, bekle şimdi. Elimde silah olsa var ya direkt paramparça ederdim. Ne yapacağını merak ediyorum. Bir dakika, silahını indirdi. Silahını indirdi. Bir dakika, eline cihaz aldı. Bakın takip cihazı aldı. Bu takip cihazını daha önce kullanmıştık. Şu an resmen dostlarım bakın kamera woman Clockman'lere Clockman saat adamlara direktman savaş ilan etti. Görüyorsunuz. Direktman savaş ilan etti. Eline bir dakika o cihazını niye aldı bu? Eline bakın, o takip cihazını aldı. Herhalde bir şey yapacak. Ya da benim kamera helikopteri geliyor. Dostlarım kamera helikopteri geliyor. Bir dakika. Herhalde buraya destek ekibi çağırdı şu anda TV kamera woman. TV woman da gitti bu arada. Ama aslında biraz da kamera woman haklı. Yani direktman dostlarım Clockman'lerin yaptığı şey direkt yaralanan kameramanları alıyorlar, direktman onları kaçırıp direkt onları Clockman'e çeviriyorlar. Bir dakika lan. Aa bakın dostlarım şey sağlıkçı kameramanlar geldi. Medik kameramanlar. Bunları biliyorsunuz, bunlar medik kameraman. Evet abi, buradaki kameramanları götürecekler dostlarım büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle buradaki kameramanları toplayacaklar ve götürecekler. Bizim almamıza izin vermeyecekler. Yani şu an saldırmak istemiyorum ki saldıramam da çünkü dostlarım silahım yok. Sadece baltam var, bunlara saldırmam mümkün değil. Bakın orada duruyorlar. Saldırmam mümkün değil ya. Bir düşünüyorum şu anda dostlarım. Yani kamera woman zaten tehlikeli. Bir de şu anda TV woman da bir anda burada bir... Clockman geldi. Clockman saldır.
Dostlarım Clockman geldi, Clockman geldi, Clockman geldi, Clockman geldi, Clockman geldi. Kaçıyor, kameraman kaçıyor. Ne oldu lan kameraman? Osuruk ne oldu? Korktun mu? Korktum bak dostlarım, kapağı kapatmış bakın. Helikopterin kapağını kapatmış. Bakın askerlerini bile almadan kaçıyor. Korkaksın lan kameraman. Helal sana Clockman. Sen Clockman adamdır abi. Bakın direkt askerlerini almadan direkt kaçıyor. Gördünüz değil mi? Daha demin kameraman helikopterin içine girdi. Bak direkt kaçıyor. Askerlerini bıraktı. Merak etme, biz abi böyle boş askerleri öldürmeyiz. Biz öyle bize saldırmayan askerleri öldürmeyiz. Kameraman dostlarım şerefsiz bakın kaçıyor. Kaçıyor. Clockman indir hepsini. Clockman indir hepsini. Bir dakika dostlarım, ben şuraya gideceğim. Bekleyin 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 bekleyin. Çık yukarı çık. Bak kameraman nasıl kaçtı direkt, gördünüz değil mi? Clockman'in görür görmez helikoptere bindi. Helikopterin kapağını kapattı ve kendi askerlerini almadı dostlarım. Bu kadar karaktersiz işte. Benim arkadaşımı öldürdü. Belki kurtarabilirim bilmiyorum. Öldü mü ölmedim bilmiyorum ama onu bir denemem lazım. Bekleyin. Bir deneyeceğim dostlarım. Umarım arkadaşım ölmemiştir. Çok üzülürüm. Buradan çıkamıyoruz değil mi buraya? Allah kahretsin. Dur bu taraftan çıkacağız. Bekleyin. Direkt ben buradan gidiyorum. Ama kameramanın ne kadar karaktersiz olduğunu gördünüz umarım. Tamam bak, Clockman'lerin yaptığı da çok doğru bir şey değil. Clockman'ler de direkt yaralı kameramanları direkt toplayıp onları saat adama Clockman'e çeviriyorlar. Bu da yanlış ama ölmüş dostlarım arkadaşım. Vallahi ölmüş, bakın silah burada duruyor. Dur şunu elime alabiliyor muyum? Aldım. Aa dostlarım silah aldım. Vallahi aldım, oha. Dostlarım bakın artık double barrel shotgun'ım var. İsmi Double Barrel Shotgun. Tamam bu iyiymiş. Elime şimdi baltamı alayım da dostlarım, bekleyin. Ben ne yapayım, görevimi yapmaya devam edeyim dostlarım. Burada bakın kalan kameramanlar var, onları almaya çalışacağım. Bekleyin, bunu alayım mesela direkt. Tamam aldım bunu. Ben görevimi yapmaya devam edeyim dostlarım. Arkadaşım, silah arkadaşım ölse de ben direkt bana verilen görevi yapmaya devam edeceğim. Ve şu anda daha şevkle, daha hırslı yapacağım. Gördünüz değil mi kameramanın nasıl Titan Clockman'i görünce nereye kaçacağını şaşırdı. Kendi askerlerini bırakıp kaçtı. Lan bu tuvalet skibiden nereden geldi? Dur oğlum, kucağımda bir şey var. Bekleyin durun, saldırmayın. Bekleyin durun. Dur saldırma, kucağımda şey var. Dur gelme, dur gelme dostlarım. Bunlar beni paramparça eder. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Bir dakika ben direkt dostlarım mekana götüreyim mi şu kamerameni? Ha oradan gelemiyorlar, tamam. Abi amacımız direkt oraya götürmek onları. Tamam mı? Direkt ben yanlış yerden gidiyorum, durun. Buradan gideceğim. Heh. Buradan içeriye gireceğim. Bakın burada saat deposu gibi bir şey var. Tamam burada daha demin bir Clockman'ler. Ne olmuş lan bunlara? Bir dakika şunu yere bırak. Ne olmuş lan bunlara? Ölmüşler dostlarım. Daha demin bize selam veren, şapkasını selam veren Clockman'ler ölmüş. Bir dakika, skibidi sesleri geliyor. Saldırıya uğramışlar. Saldırıya uğramışlar dostlarım. Skibidi sesleri geliyor. Nereden geliyor? Sağdan geliyor. Bekleyin dur. Abi elini silah al bir dakika dur. Dostlarım bakın burada alevler var. Bu alevler burada yoktu. Saldırıya uğramışlar. Clockman'ler saldırıya uğramış. Eğer bunu kameramanlar yaptıysa var ya paramparça ederim. Eğer bu saldırıyı kameramanlar düzenlediyse dostlarım paramparça ederim onları. Ses buradan geliyor. Hydra Skibidi Tuvalet. Hatta bakın Hydra Skibidi Tuvalet'in altında kamera var dostlarım, görüyor musunuz? Hydra Skibidi Tuvalet'in altında kamera var. Bakın zoomla Ramazan orayı. Bir dakika, en son Hydra Skibidi Tuvalet'e ne olmuştu hatırlayın. Skibidi Tuvalet serisini benim serimi baştan sona izleyenler bilirler. Hydra Skibidi Tuvalet kameraların eline geçirilmişti. Yani kameralara hizmet ediyordu, kameramanlara. Bu saldırıyı kameraman düzenledi. Bu saldırıyı eminim ki kameramanlar düzenledi dostlarım. %100 eminim. Vallahi Hydra Skibidi Tuvalet orada. Oğlum herkes öldürmüş, şuraya bakın. Tüm Clockman'leri paramparça etmiş. Yere bakın dostlarım. Tüm Clockman'ler orada paramparça olmuşlar. Bakın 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 bakın, çabuk bakın. Hydra Skibidi Tuvalet'in ne kadar Zor ölen ve güçlü bir skibidi tuvalet olduğunu biliyorsunuz. Ona tek başıma saldırabilir miyim bilmiyorum ama hayatta kalan tek Clockman galiba burada ben varım. Titan Clockman gelsin, şunu paramparça etsin ya. Titan Clockman nerede? Ama dostlarım böyle saldıramam ki Hydra Skibidi. Ekranda bakın şu an görüyorsunuz Hydra Skibidi tuvaletin ne kadar tehlikeli bir tuvalet olduğunu. Daha önce beni böyle 100 kere falan kovaladı yani, böyle 100 tur kovaladı ve kaçamadım ondan. Ne oldu lan? Bir dakika, TV Woman mu? Evet de dostlarım, dediğim şey işte, bakın doğru söylüyorum. Bu saldırıyı yapanlar bak. Evet TV Woman. Evet. Bakın Clockman'lere bu saldırıyı yapanlar dostlarım kameramanlar. Çünkü Hydra Skibidi Toilet, bakın altındaki kamerayı da anlarsınız ki altında kamera var Hydra Skibidi Toilet'in. Şey dostlarım direkt bunlar direkt ben... Geliyor. Geliyor lan, geliyor, kaç. Kaç kaç, geliyor, geliyor mu? Vallahi geliyor. Lan geliyor, patla patla geliyor, kaç. Kaç. Dostlarım ben bunu öldürürüm. Reload yap, reload yap, öldürürüm ben bunu, öldürürüm, gel. Gel, gel. TV Woman seni de öldüreceğim lan. Gel buraya, ol, ol. Gel buraya, nerede? Şey dostlarım yerin dibine girmiş, yerleri patlatıyor. Geldi. Kaç, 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 kaç. Gel. Hadi gel. Gel. O nasıl o dostlarım ortalığı yıka yıka geliyor, kaç. Geliyor mu? Abi direkt kaçayım ben dostlarım en iyisi. Hydra Skibidi Tuvalet'i hiç sevmiyorum çünkü. Geliyor bak, vallahi geliyor, dur geliyor. Geliyor, geliyor, çok hızlı geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Gir buradan, gir buradan, gir buradan, gir buradan, gir buradan, gir buradan. Geç, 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 geç. Lan bu ne? Bu mu eksikti? Geber lan, geber. Geber. Lan bu da geliyor. Allah'ım dostlarım ne yapacağım? Öleceğim, dur kaç. Öleceğim. Ölüyorum. Ölüyorum. Öldü, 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 öldü. Tamam kaç, kaç, sakinim, kaç, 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 kaç. Lan ne oldu? Zaman dondu Flash dostlarım, zaman dondu. Ne oluyor? Lan dostlarım hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum, zaman dondu, hareket edemiyorum. Az önce gördünüz mü, sarı flash patladı, gördünüz. Dostlarım birisi zaman durdu. Az önce sarı flash patladı, zaman durdu birisi. Lan yine sarı flash. Bu kim oğlum? Şu an hareket edemiyorum dostlarım. Bir dakika, bu kim lan? Large Clockman falan mı? Bu ne oğlum? Zaman dondu. Bir dakika, Hydra Skibidi Tuvalet de bakın arkada dondu. Hydra Skibidi Tuvalet de arkada dondu. Şu an zaman dondu. Bu kim? Bu niye hareket etmiyor? Lan ne oluyor?